Her arkadaşlar, ben Rüzgar ve bugün yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hiç oynamadığım bir oyun oynayacağım. Ben hep arkadaşlar Shadow Fight 2 oynuyordum. Hatta birkaç videosunu çektim. Ama arkadaşlar ilk kez duyduğum bir oyun. Shades diye bir oyun arkadaşlar. Bu oyunun yapıcısı gene Nekki arkadaşlar. Yani yapan kişi Shadow Fight 2, işte Shadow Fight 2 1, Fight 2 3, 4, bunları yapan kişiyle aynı kişi. Bakalım nasıl olmuş, çok merak ediyorum. Adı Shades. Yüklemek isteyenler için adı bakın şöyle göstereyim. Bu oyun adı Shades arkadaşlar. Oyun aslında ilk kez gireceğim. Normalde ben biraz girip oynayacaktım. Ama hiç oynamayacağım. Direkt aksiyon sizle başlayacak. Bu arada videoma geçmeden önce bir videoma like atıp bir de abone olup bildirimleri mutlaka açarsanız beni çok fazla mutlu etmiş olursunuz ve beni desteklemiş olursunuz. Hadi videomuza geçelim. Direkt olarak giriyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi Neck giriyor. Bu arada arkadaşlar bu Nekki'nin yaptığı her oyun dövüş oyunu. Yani şöyle ben bunun tüm oyunlarına girdim ve dövüş oyunu, bu da dövüş oyunu. Bu arada hilesiz Play Store'dan indirdim. Yani tam olarak hilesiz. Açılış ekranına 10 üzerinden 7 falan veriyorum. Yani emek yok. Mesela Shadow Fight 2'de emek vardı arkadaşlar. Gene Titan bir sürü adamın şeyini koymuşsun. Tamam bakalım. Kabul ederim. Aha, dünyamız için bir tehdit olan Titan yenildi. Ha bu arada arkadaşlar ben size söylemeyi unuttum. Bu Shadow Fight 2 hani biz Titan'ı yendik ya arkadaşlar. Titan'ı yenmedik gerçi, ben hala Shadow Fight 2'de yenmedim ama Titan'ı yendiğimizde oyun bitiyordu. Bu da oyunun devamı. Dünyamız için bir tehdit olan Titan yenildi. Gölge ve Mei çılgın Fatih'in açtığı yaraları sarmak için birlikte Sensei Dojo'suna gitti. Ya dediğim gibi arkadaşlar bu şey zaten Shadow Fight 2'nin devamı arkadaşlar. Titan'ı yendik ve şu an devam ediyoruz. Kandıran müşterilerden... Bu sinsi beyler bu arada. Kandırılan müşterilerden saklanan sinsinin varlığına rağmen Dojo barış ve uyumlu doluydu. Ama gölgenin her gece gördüğü kabuslar geçmişinden bu kadar kolay kaçamayacağını haberi veriyordu. Hadi bakalım neler olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. İlk kez oynayacağım, bakalım neler olacak. Aha, bismillah. Oo, güzel bir ana ekran var. Allah, çok sesi çıkmış. Kıs kıs kıs. Biraz kasıyor arkadaşlar. Şu an etrafımıza at sanıyorlar. Ne bunlar? Rüyaya mı giriyoruz böyle? Aha bismillah. Bakın beyler. Burası neresi? Gökyüzündeki şu ayrılma tehlikeli görünüyor. Dikkatli olmam gerek. Bismillah. Allah. Arkadaşlar oyun acayip kaliteli bu arada.
Ve biz o mükemmel o hangi yere yendik lan? Aa arkadaşlar, oyunda karakterlerin canları gözüküyor. Bunu ilk kez görüyorum bu arada. Mistik tarikatçı. Ben niye bunları dövüyorsam? Bunlar şu anda rüya arkadaşlar galiba. Biz biliyorsunuz ki Shadow Fight 2'nin başında da Jenny'yi dövüyorduk. O ortamla aynı ortam. Muhtemelen gene bizi ya bu rüya ya da biz gene şu oyunun bir tane yaşlı adam var ya arkadaşlar. Şimdi aklıma ha Sensi. Ya Sensi gene bizi dövüştürüyor ya da şu an rüyadayız. Burası daha da tuhaf. Kendi dünyamızda bunun gibi bir şey görmedim. Aynen arkadaşlar, şu anda rüyadayız. Bütün bunlar gerçek dışı görünüyor. Bu bir illüzyon olmalı. Tek merak ettiğim bunun kimin oluşturabileceği. Bu arada arkadaşlar oyunu herkese öneriyorum. Yani mükemmel. Eğer Shadow Fight 2 oynarsanız bunu seversiniz. Ama ben sizin yerinizde olsam arkadaşlar Shadow Fight 2 bitirip bunu oynarım. Yani ben şu an 50 seviyeyim, tamam. Fight 2 bitirmiş olabilirim ama arkadaşlar bu da Shadow Fight 2'nin devamı yani kısacası. İç ses. Bu dövüş becerilerinin kaybedeceğinden endişelenmiştir. Ama görünüşe bakılırsa endişelenmeme gerek yokmuş. Kimsin ve ne istiyorsun? Kim olduğum önemli değil. İstediğim şey öncelikle nerede olduğunu görmeni istiyorum. Bu bir rüya ve uyanman gerek. Ama nasıl? Yolda karşıma çıkan herkesi yendim. Bu hiçbir şey değiştirmedi. Düşmanın yanlış yerde arıyorsun. Kendini yendikten sonra başkalarını yenmeye neye faydası olacak ki? Hadi bismillah. What? What the heck? Gölgeyi nasıl yeniyoruz lan? Oh my gosh. Bu arada şeyi fark ettim. Karakterlerin görünüş kalitesi biraz düşük. Yani oyunun kalitesi iyi ama görünüş kalitesi düşük. Üf. Ama oyun güzel. Oyun güzel arkadaşlar. Puanlama olarak kaç veriyorsunuz? Mutlaka yorumlara atın. Bu arada olmanın sebebini anlıyorum. Gölge enerjisi yine mi dünyaya sızdı? Zeki olduğunu biliyordum. Kim bilir belki sevdiklerini bile kurtarabilirsin. Mei Sensi sorun nedir? Olan senin için önemliyse ne yapman gerektiğini biliyorsun. Uyan artık. Çelik aksiyonu. Ben bunu indireyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, 15 dakika veya 20 dakikadır falan bekliyoruz. Şu an tüm yüklemeler tamamlandı. Sadece arkadaşlar oyuna girmesini bekliyorum. Burada arkadaşlar ben niye böyle içerikler çekiyorum derseniz, ben Shadow Fight 2'yi çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da bir zahmet sizlerle beraber yükleyeyim. Şu an az. Yani Shadow Fight 2'yi çok sevdiğim için bu tarz oyun videoları çekiyorum arkadaşlar. Burada size bu tarz oyun videolarını seviyorsanız mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü siz yorumlara yazmazsanız ben anlıyorum ki bu oyun videolarını sevmiyorsunuz. Seviyorsanız bakın mutlaka yorumlara yazın. Sevmiyorsanız bile yazın arkadaşlar. Ben bu oyunu abi sevmiyorum diye yazın arkadaşlar.
Burada 1.10.0 güncellemesiyle oynuyoruz. Yani son sürüm bu. Şeydir. Artık gir kardeşim. Aha girdik. Birinci sahne. Bölünmüş gökyüzü. Shadow Fight 2'nin ilk sahnesi bu muydu ben? Hiç hatırlamıyorum. Gölge kabusundan kurtulmaya çalışırken gökyüzü yarıldığında Doja'da hayat. Aha burada Sensi ve Sinsi var. Normal devam ediyor. Yine Sensi. Bunu hatırlamıyorum. Biliyorum ama ismini hatırlamıyorum yani. Uuu güzel. Sensi gidiyor. Uyan dedim yeter duyduğun uyuduğun gölge kafa. Sinsi seni gördüğüme neredeyse sevindim. Herkes nerede? May nerede? Neredeyse sevindi aylak nankör. Bu arada bizi kurtarmak için buradayım. Buradayım Sinsi haklı. Başımız belada. Gökyüzünde bir delik var ve Sensi'nin bu deliğe sürüklenmesini izledik. Burada böyle fark ettiniz mi? May böyle bir karakter değildi. Daha farklıymış. May'in kıyafeti normal yeşildi. Gölge enerjisine bağlı olmalı. Anlıyorum. Onu dışarı çıkaracağım. Hey bekle, gökyüzünde o deliğe silahsız girmeyeceksin değil mi? Sinsi bana bir iyilik yap. Ve tüm silahlarımızı satmadığını söyle. Tam da böyle durumlar için bir yerde sakladığım bir sandığım var. Ah işte burada. Yani değişik bir oyun arkadaşlar. Bu arada gerçekten yazıları mazıları güzel ama buralarda bir tık kaliteler düşük. Şöyle bir oyun incelemek istiyorum. Hani Shadow Fight 2 ile aynı mantık arkadaşlar. 5 enerji istiyor. Yani normalde de oyunda zaten 5 enerji barı var arkadaşlar. Burada direkt sayısı yazıyor. Tamam, burayı gösteriyor arkadaşlar. Evet, satın alıyormuşuz. Bu arada oyun güzel. Oyun gerçekten güzel. Evet, satın aldık. Cevher yetersiz diyor arkadaşlar. Neyse çıkalım. Seni silahlarla donatacağız. Sonrasında Sensi'yi kurtarabilirsin. Hadi bakalım. Aha, aa. Arkadaşlar hadi bir Shadow Fight 2'ydi. Ay Shadow Fight 2 diyorum. Shadow Fight 2'nin devamıydı arkadaşlar, bu aynı. Kılıç aynı beyler. Sana Sensi'nin bir şey de oraya okuyamadık. Neyse. Yani sana Sensi'nin gittiği yeri göstereceğim gibi bir şey söyledi orada. Bu arada bu videoya bayağı like gelirse şöyle bir 10-15 like. Ama bu kim? Aha ninja. Yani böyle video 10-15 like gelirse arkadaşlar güzel bir like. Shadow Fight 3 çekeceğim arkadaşlar. Güzel bir like gelirse. Ama şöyle 5-6 like gelirse bunun belki part 2'sini çekeriz. Ya bilmiyorum, oyun değişik. Kafam uyarsa çekerim. Gölge enerjisi kararsız, kaotik ve onun beni güçlendirebileceğini hissediyorum. Bu enerji düğümleri yansımaya yok gölgeye benziyor. Olduğum olabileceğim şeyin gölgeleri.
Bu ne arkadaşlar? Yırtma. Her dördüncü saldırı Broder. Kaplan okulu, kaplan gücü. Hasar %10. Hasar %10 beyler sizce yani. Bu çok iyi beyler bu arada. Aa, arkadaşlar. Bu arka planı bilen var mı arkadaşlar? Bu arka plan yani şey normal Shadow Fight 2 oynayanlar bilmez arkadaşlar bunu. Bu arka plan adı nedir? Bunu söylesem muhtemelen inanmazsınız ama bu arka planda arkadaşlar şey Speed Eletation'da arkadaşlar Sensing Kararı diye bir oyun yeri var arkadaşlar. Yani harita gibi bir yer var. Oranın arka planı bu. Bu ne? Gölgeyi seç. Ayı okulu muazzam sağlık. Boğazlarını sarı. Kritik vuruşun 500 hasar verme şansı 10'dur. Arkadaşlar yani tek atıyor. 500 hasar vermek demek ne demek arkadaşlar? Adama tek atmak. Her 15 saniyede bir kalkan kazanırsın. Bence bu daha iyi arkadaşlar. Sağlık %10. Oğlum aga be. Bu balta. Allah belanı. İçimden geçti beyler. Burada onun kılıcı şu anda hangi seviyede açılıyordu hatırlamıyorum ama 20 galiba. 20 mi? 21-22'de açılıyordu galiba, tam hatırlamıyorum. Burada arkadaşlar bir şey fark ettim. Hepsi niye bir aşama? Hepsi bir aşama. Bu ne? Gölgeyi seç. Ha burada 4 enerji ama 10 oyun oynuyoruz. Her savaşın başlangıcında %15 sağlık yenileyebilirsin. Kalp üzerindeki 10 saniye boyunca hasar bağışıklığı. Bu daha iyi bu arada. Seçiyorum. Bu arada arkadaşlar ben random seçeceğim ya. Yoksa o bana nasıl o kadar fazla vurdu beyler? İşte indirdik. Şöyle. Buraya bitirdikten sonra videoyu kapatırım burada. Zaten ilk part olduğu için. Şöyle. Tam çarpı. Oğlum bu kılıçlar bende yok ama bunlar kullanabiliyor. Bakın oyunun ilk başlarında ninjalarda normal katana falan kullanıyorlardı. Ama bu adamın kullandığı şey arkadaşlar. Bunun elindekini biliyorum. Kaçta açıyorduk bunu? 24'te mi ne açıyorduk galiba? Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar ya 24'te ya da 36'da mı ne açıyorduk bunu arkadaşlar? Bu ne? Peygamber devesi. Çok peygamber devesi okulu, evet. Kritik hasar %50 her 10 saniyede saldırı. Bu. Hasarımız %20 daha fazla. Aa arkadaşlar bizim canımız gittikçe aynı kalıyor. Abi ben bunu bilmiyordum. Üf, yalnız şu an hasarımız daha fazla. Vurduk mu adam indiriyoruz. Bir perfect. Bu oyunda perfect var mı bilmiyorum arkadaşlar. Niye 31 beyler? <laughs> Yani ilk kez oynadığım için bu oyunda perfect var mı bilmiyorum yani. Hiç perfect atamadık dersi. Bunlar bizi tokatlayacak yalnız arkadaşlar. Bunlar bizi dövecek gibi.
Üf arkadaşlar, bunlar bizi dövdüler galiba. Böyle vuruyorum. Arkadaşlar, adamın elindeki silah daha güçlü. Harika. Yani. Burada daha çok Türkçe arkadaşlar. İlk oyununda arkadaşlar bu canla kazandıysa great diyordu. Burada harika diyor. Muhtemelen burada perfect yerine başka bir şey söylüyor arkadaşlar. Aa beyler. Bu kalkan size neyi hatırlattı? Titan'ın kalkanı değil miydi lan o? Abi Titan'ın kalkan... Ne lan? Aa, geberdik. Aha, bizi GG yaptılar, dövdüler beyler bizi. Oha, dirilebiliyoruz. Bir tane hakkımız varmış, dirilelim. Nasıl dirildik lan? <laughs> Aa, bu güzelmiş arkadaşlar, bakın bunu sevdim. Niye Shadow Fight 2'de yok lan? Ve bizimki hileli diye yok arkadaşlar, bilmiyorum. Bu arada Shadow Fight 2 videolarımı izleyebilirsiniz. Benim bir tane oynatma listem var. Orada var arkadaşlar Shadow Fight 2 videolarım. Videoyu çok uzun yapmayacağım. Part 1 uzun olmaz arkadaşlar, part 1. <laughs> Bu arada aklımda iki oyun var. İşte hangisini çekeyim? Full bu oyundan mı devam edeyim yoksa döner efsanesi mi çekeyim? Yorumlara mutlaka yazın. Sırf sizin için bu videoyu çekiyorum bu arada. Bayağı uzun oldu. Ya direkt arkadaşlar, üf, kaplan gücü. Abi 130 daha fazla hasar veriyoruz. Bir oyunda şeyi merak ediyorum arkadaşlar. Oyunda perfect var mı? Veya perfect yerine ne diyoruz arkadaşlar? Burada daha da fark ettiniz bilmiyorum ama bize kalkan geliyor arkadaşlar durduk yere. Arkadaşlar normal oyunda bu kadar vuramıyor bu arada karakter. Burada daha çok vuruyor. Ama bizim hasarımız da daha, bu da daha fazla. Bizim canımız 330. Rakiplerin canı 220 arkadaşlar. Yani 100 olsa daha iyi olurdu. Beklenmedik vuruş. Kritik vuruş şansı. Yani. Ağzından canımızı yeniliyor. Abicim bu kılıcı 36'da açıyoruz. Allah aşkına ben daha bir seviyeyim ya. Abicim adamı tuttu kılıç. Yani nasıl desem arkadaşlar, bu 36'da ananı arvadını adam şimdi bitirdi arkadaşlar. Öyle güçlü bir kılıcı var ki. Çünkü arkadaşlar biz şu an bir seviyeyiz. Adamın kullandığı kılıç 36 seviye kılıcı. Ya ben bu şurada pek istemedim arkadaşlar. Bu ne ya? Oha ya. Oha, gerçekten oha ya. Bakın arkadaşlar, bu Titan'ın koruması değil mi? Evet, Titan'ın koruması bu. Koruma işareti. Koruma işareti arkadaşlar Titan'da vardı. Aha. Şu an bir an kendimi Titan sanmıştım ya. Evet. Neyse arkadaşlar, dövüş bitti diyelim. Diyelim bakalım ne olacak. Aha, iki seviye olduk.
Evet, yeni bir şey kazanmışız. Ne kazandık hocam? Yeni bir kostüm. Bir kılıç kazanmadık mı lan? Aa. Arkadaşlar ikinci seviyeyiz ama biz niye kılıç kazanmadık? Üzüldüm şu anda doğrusu. Ben kılıç kazanabileceğimizi düşünüyordum. Ama kılıcımı yükseltebilirim. Yükselttim arkadaşlar. Yükselt dedim. Yükselt. Tamam, daha da yükseltemez. Paramız yetmiyor. Ama yo, bizim paramız 2000, bizim 2000 paramız var. Niye yetmiyor beyler? Kuşan. Üf mük. Bir saniye hocam. Hocam bir saniye lan bir dur. Lan bir dur. Kıyafetimi giyek. Yükselt diyorum. Yükselt diyorum. Yükselt diyorum. Yükselt diyorum. Tamam. Güzel. Bunu da kuşanıyorum. Mükemmel. Daha kask max çarpçurt açmadık arkadaşlar. Bence bu videoluk bu kadar yeter. Şimdi ben bir daha girersem muhtemelen çok uzun sürer. Yani çıkmamız falan video 25 dakika kadar uzar. Bu videoda kısacası iki seviye olduk arkadaşlar. Ve oyunda bayağı bir ilerledik mi diyeyim artık. Ne diyeyim bilmiyorum. Ben daha oynamadım mı? Neyse. Allah 20 enerji diyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz altına kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla içerik için de yorumlara yazabilirsiniz. Veya benim çekmek istediğiniz bir içerik varsa da onu da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.